Ben hemen konuşup geliyorum Cansu.
Anlıyoruz. Teşekkür ederim, iyi günler diliyorum.
Kolay gelsin, merhabalar.
Buyurun, hoş geldiniz beyefendi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hoş bulduk. Ya ben bu amblemin hangi modele ait olduğunu öğrenmek istiyorum.
Yeni sezon ürünlerinde kullandığımız amblem bu.
Tamam Son bir haftada bu çantayı alan müşterilerin bir listesini öğrenebilir miyim?
Kusura bakmayın beyefendi, müşterilerimizin bilgilerini sizinle paylaşamam.
Bakın bu çok önemli. Hayat memat meselesi. Kurallarınızı bir kez göz ardı etseniz.
Böyle bir şey için yetkim yok. Müdür beyle konuşmam gerekiyor.
İyi tamam, gidip konuşun öyleyse.
Kusura bakmayın beyefendi, böyle bir şey yapamıyoruz.
Nasıl yapamazsınız ya? Bakın çok önemli diyorum.
Beyefendi, söylenen bu. Müdür bey izin vermiyor maalesef.
Bir de ben konuşayım bakayım şu müdürle.
Beyefendi, beyefendi durun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. Buyurun.
Benim son bir haftada bu mağazadan alışveriş yapanların bir listesini görmem lazım.
Bu istediğinizi yapmam mümkün değil. Mağazamızın gizlilik politikası gereği bunu yapamam.
O kayıtları bulup çıkaracaksınız bana. Hemen şimdi.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Ne oluyor beyefendi?
Durun.
Beyefendi!
Çok önemli diyorum ya size. Bu kayıtları öğrenmem lazım. Benim için çok önemli ya. Başka yolu yok bunun.
Olmaz diyorum. Olmaz. Daha fazla zorluk çıkartmayın. Derhal beyefendiyi çıkartalım.
Hiçbir yere gitmiyorum. O çantayı kimin aldığını öğrenmeden şuradan şuraya gitmem.
Beyefendi lütfen çıkın. Polis çağırmak zorunda kalacağız.
Tamam. Polis çağırın. İşime gelir. Ben de polis soruyla öğrenirim kayıtları. Efendim Vedat amca.
Emre. Hemen hastaneye gel.
Ne oldu? Önemli bir şey mi var?
Soru sorma işte ya, çok acil gel dedim.
Tamam. Geliyorum Vedat amca. Şimdi gidiyorum. Yine geleceğim. Bu mesele daha bitmedi.
Emre ne oldu, ne yaptın? Alabildin mi listeyi?
Vermek istemiyorlar. Ama önünde sonunda alacağım. Cansu benim acilen hastaneye gitmem gerekiyor. Vedat Hoca çağırdı.
Ha, iyi madem, tamam sen git. Şu listeyi bir de ben almaya çalışayım.
Peki dene bakalım. Bir gelişme olursa bana haber ver ama.
Tamam, merak etme.
Sağ ol Cansu.